Doğan Kiper Ulusoy Bey ve eski il başkanımız aramızda efendim. E, M K K üyemiz Canan Özalp hanımefendi aramızda efendim. Genel İdare Kurulu üyemiz Ömer Karakeçeli Bey aramızda efendim. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Toroslar Kongremize efendim. Kongremizi başlatmak için e, Divan Kurulu Başkanlığı'na önerilen kişiler: Genel İdare Kurulu üyemiz Doğan Kiper Ulusoy Beyefendi, M K K üyemiz Canan Özalp Hanımefendi ve İl Sekreterimiz Asiye Hanım'ı buraya davet ediyorum efendim.
Saygıdeğer hemşerilerim, kıymetli gönüldaşlarım, bana ve arkadaşlarıma vermiş olduğunuz güvenden dolayı size teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Kıymetli arkadaşlarım, bu pandemi şeyinde fazla uzatmayacağız, kimseye bir zarar olmasın diye. E, siyasi konuşmamızı genel merkez adına Ömer Karakeçili Bey yapacaklar. Genel İdare Kurulu'nda bizim e, almış olduğumuz kararlardan bir nebze size bahsedecekler. Toroslar ilçemizin kongresi için toplanmış bulunuyoruz. Fakat bu içinde bulunduğumuz gün bizim için hüzünlü bir gün. altı yıl, altı yıl önce bu akşam, yani altı sene doluyor, altıncı seneye giriyoruz. İçtiğimiz suda hakkı olan Türkiye'nin mimarı, barajlar kralı, rahmetli Sayın Süleyman Demirel Genel Başkanımız ve liderimiz, babamız dediğimiz zatın seneyi devriyesi. Huzurunuzda onu da rahmet ve minnetle partim ve şahsım adına anıyorum. Değerli arkadaşlarım, şimdi gündemimize geçiyorum. Gündemi sizlere okuyacağım. Ondan sonra oylarınıza sunacağım. Demokrat Parti Toroslar İlçe Başkanlığı Kongre gündemi. bir. Açılış ve yoklama. iki. Başkanlık Divanı seçimi. Bunu geçtik. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, siyasi konuşmalar, komisyonlar seçimi, ilçe çalışma raporlarının okunması, ilçe mali raporlarının okunması, dilek ve temenniler, seçim ve kapanış. Arz ediyorum, kabul edenler veya değişiklik yanınıza sunuyorum, tekrar kabul edilmiş ve kabul edilmiştir. Sağ olun. Sağ olun.
Ruhları şad olsun. Teşekkürler. Demokrat Parti Genel İdare Kurulu üyesi, eski Urfa İl Başkanı kardeşim Ömer Karakeçili Genel Merkez adına konuşma yapacaktır. Kendisini kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
Çok kıymetli basın mensupları, sevgili divan başkanımız ve üyeleri, il başkanım, ilçe başkanlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz Toroslarımızın ilçe kongresi, daha önce de ilçe kongrelerimizi yapmıştık. Bugün yine aynı rutin bir görevi yapmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Yarın da dokuzuncu Cumhurbaşkanımız Sayın Süleyman Demirel'in ölüm yıl dönümü. Onu da bu ölüm yıl dönümünde rahmetle, minnetle, saygıyla anıyoruz. Allah rahmet etsin. Kıymetli arkadaşlar, dün gece Sayın Genel Başkanımla da konuştum. Bütün partili arkadaşlarımıza, yeni seçilecek ilçe başkanımıza şimdiden başarılar kendileri diledi. Onun da ben sizin size selamlarını e, iletiyorum. Şimdi ben ilk Mersin'e geldiğim gün hep şunu vurguladım. Biz büyük bir aileyiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nden sonra en köklü, en büyük parti olduğumuzu hep değerli arkadaşlarıma hatırlattım. Biz burada birbirimizle bir şeyleri yarıştırmak için hiçbir zaman buraya gelmedik. İnsanları da birbirinden ayrıştırmak, bunları tokuşturmak hiçbir zaman o niyette olmadı. Biz aile terbiyesi ve edebi içinde biz bu görevi yürüttük. Şimdi malumunuz Biz bu düzenlemeleri yaparken biliyor, yani bilmeyen arkadaşlarım varsa ben onu, onu da bu parti kim, neyin nesi, bir de bu partiyi anlatmak istiyorum size. Bu partinin en üst en üst karar merci Genel İdare Kurulu'dur. Bilmeyene hatırlatmak istiyorum. Genel Başkan yardımcıları dahil, Genel Başkanım dahil, evet o bizim genel başkanımızdır, liderimizdir, büyüğümüzdür, siyasi büyüğümüzdür ama Genel İdare Kurulu'nun üstünde değildir. Genel İdare Kurulu kararı olmadan kimse bu partide bir hareketin içinde bulunamaz. Aşağılara inelim. Genel başkanımızı burada il başkanı temsil eder. Onun kara komutanıdır. Genel, onun sözü genel başkanın sözüdür. Onun bir altına inelim. İlçe başkanları kendi ilçelerinde partiyle ilgili faaliyetlerde bulunurlar. Bu bir hiyerarşi gereğidir. Burası böyle herkesin istediği şekilde davranma lüksüne sahip değildir. Herkes birbirine, kimse kimseyi sevmek zorunda değildir ama herkes birbiriyle saygılı olmak zorundadır. Bu herkesin kulağına küpe olsun. Sizden ricam, ilçe başkanlarından, ilçe yönetim kurullarından, il başkanından, sizden ricam birbirlerinize karşı saygılı olun. Bu saygıyı yitirdik mi burası Demokrat Parti olmaz. Burası başka bir dernek olur, başka bir şey olur. Baştan beri, ilk geldiğim günden beri söylüyorum. Burası normal bildiğiniz bir parti değil. Burası büyük bir aile. Kiper abi budur yanında. Büyüğüm. Babası Demokrat Partili, dedesi Demokrat Partili, ben keza öyle. Bu salondakiler hep öyle. Bu bir kültür oluşmuş, bu bir gelenektir. Onun için geçen yaptığımız kongrede Genel Başkanın ve Genel İdare Kurulu'nun birçok arkadaşımızın bilgisi dahilinde bazı işlemler yaptık. Ama bazı, bizde Türkçemizin çok güzel lafı var. Bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmak. Biz Türkçe'de bunlara ukala diyoruz. İtiraz eden var mı?
Kimse bu parti üzerinden ukalalık yapmasın, rica ederim. Ha, yapmaya devam ederseniz gereği yapılır. Gereği yapılır. Bu ben de olsam, Kiper abi de olsa, başka biri de olsa, bu partide biz ukala insanları barındırmayız. Saygısız insanları barındırmayız. O yüzden sizden ricam, ne siz sizi üzün ne de bizi üzün. Bu pandemiden dolayı ben de çok uzatmak istemiyorum. Ha, konuşmakla da olmaz, icraatla olur. Çok konuşmanın da anlamı yok. Bu kim olursa olsun, yani kim, il başkanı olsun, ilçe başkanı olsun, kimse genel idare kurulunun üzerinde değildir. Ona göre biz gereğini yaparız. Sizleri de yani biraz kızıyorum ama ne yapayım? Ee, uzatmak da istemiyorum. Hepinize saygılar, sevgiler, hürmetler.
Sayın Karakeçili'ye şahsım ve Genel İdare Kurulum adına çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Evet. Gündemimizin beşinci maddesi, komisyonların seçimi. Ee, bu maddeyi atlıyoruz. Şimdi altıncı madde olan ilçe çalışma raporunun okunması ve mali raporun okunması. Bu iki maddeyi birleştiriyorum ben. İtiraz eden var mı? Kabul edilsin mi, edilmesin mi? Çünkü aynı kişi konuşacak. Faaliyet raporu da mı?
İlçe başkanımızı onların hepsini konuş.
Tamam, peki. Oldu. Dokuz, sekizinci madde, dilek ve temenniler. Söz isteyenleri e, bekliyorum. Sayın İl Başkanım, buyurun. Hasan.
Sayın Divan Başkanım, Sayın Divan, Sayın Hazirun, saygıdeğer basın mensupları, ilçe başkanları, hepiniz Toroslar İlçe Kongremize hoş geldiniz. Aramızda G İ K üyemiz Sayın Kiper Ulusoy, M K K üyemiz Canan Hanım, Genel G İ K üyemiz Ömer Karakeçili Beyefendi'ye bizi şereflendirdikleri için ayrıca teşekkür ederim.
Arkadaşlar, e, malumunuz Demokrat Parti altmış yedi yıldır, faaliyet, yetmiş altı yıldır faaliyet gösteren bir partidir. Türkiye'nin ikinci büyük partisidir. Tabanı en çok kaydı olan üçüncü partidir. Partimiz bazı nedenlerle biraz pasifize edilmiştir ama şu anda bir ivme kazanmış durumdayız ve canlanmış durumdadır. Sayın Demirel'in dediği gibi şu e, zor bir süreçten geçiyoruz. Ülkemiz e, yoklukla e, bir e, şeyle e, müda, e, pardon e, pandemiyle mücadele etmektedir. Vatandaşlarımız aç, susuz, işsizdir arkadaşlar. Bu arada Erdemli ve havalesi, daha doğrusu Mersin bir çiftçi memleketidir. Ben de çiftçiyim. Ürettiğimi satamıyorum. Satsam dolandırılıyorum. Ürettiğim örneğin beş liraysa bana maliyeti on liraya geliyor. Girdilerle, mazot, e, ilaç, e, işçilikle hiçbir şey kazanmıyoruz. Keza aynı şekilde üniversite mezunu arkadaşlarımız var. Dışarıda limon satıyorlar. Bir tane tanıyorum, yüksek elektronik mühendisi otopark bekçiliği yapıyor. Bunu, bunlar beni üzüyor arkadaşlar. Bugün bir şey söyleyeceğim ben size. Hani bir şarkı vardır. Değmeyin arkadaşlar, sakın değmeyin. Dostu arkadaşı kırarım bugün diye. Bugün sabah bir köylümüz yokluktan dolayı zehir içerek intihar etmiştir. Bunlar acıdır arkadaşlar. Bu ülkemizin şu andaki durumudur. Onun için hepimiz bu taşın altına el, elimizi koyacağız, el ele vereceğiz, dostluk ve saygı çerçevesinde partimizi bir yere getireceğiz. Demokrat Parti'nin geleceği parlaktır. Ben şunu demek istiyorum. Her evde bir duman tüter. Ama eğri mi tüter, doğru mu tüter? Her evde bir tencere kaynıyor. Et mi kaynıyor, dert mi kaynıyor? Onu ancak o evin sahibi bilir. Onun için arkadaşlar ben fazla uzatmak istemiyorum. Ee, Toroslar kongremizi yapmak için e, Sayın Murat Karayumak ve ekibine teşekkür ederim. Kendilerine söz hakkı veriyorum. Buyurun Murat Bey.
Genel Sayın Divan, Genel İdare Kurulu Üyesi Sayın Ufuk Özsoy Beyefendi, Genel İdare Kurulu Üyesi Sayın Ömer Karakeçeli Beyefendi, Merkez Karar Yürütme Kurulu Üyesi Canan Özal Hanımefendi, İl Başkanım Sayın Hasan Şımman Beyefendi, değerli il başkan yardımcılarım, değerli ilçe başkanı arkadaşlarım, basının güzide mensupları, kıymetli gençler, değerli dostlarım, değerli yol arkadaşlarım. Torosların ilçemizin kongresini ifa etmek için burada toplanmış bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, buradaki coşku beni gerçekten heyecanlandırdı ve umutlarımı kat ve kat arttırdı. Partimizin ayak seslerinin yükselerek çoğalması başarılarımızın anahtarı olacaktır. Öncelikle partim tarafından verilen tüm hizmetleri özveriyle yerine getirmeye çalışacağıma söz veriyorum. Evet, yolun başındayım. Sizlerin de destekleri ve teşvikleriyle adalet ve hukuk kavramları dışına çıkmadan, Ulu Önder Atatürk'ümüzün çizdiği ilkelerden sapmadan halka hizmet etme yolunda partimize ivme kazandırmak için çalışacağım. Değerli büyüklerim ve yol arkadaşlarım, bildiğiniz üzere tarımla uğraşan bir ziraatçıyım. Ben burada ülkemizin yaşadığı tüm sorunların dışında tarımda çiftçilerimizin yaşadığı zorluklardan bahsetmek istiyorum. Atatürk'ün köylüye ve çiftçiye verdiği önemi, köylü ve çiftçi olmasa buralara gelemezdik sözüyle yola çıkarak tarımın çiftçiliğin üzerine gelişimlerde ne kadar önemli olduğu malumdur. Ancak ülkemizde maalesef son dönemlerde mazot, gübre, zirai ilaç yapılan fahiş zamlar çiftçilerimizin ne kadar zor durumda bıraktığı ortadadır. Ürettiği ürünleri, kazançları maalesef buralara harcamakta, ayrıca bankalarda borçlanmaktadır. Yani çiftçimizin durumu içler acısıdır. Birçoğu ise çiftçiliği dahi bırakmıştır. Partimizin üreten ülke, kazanan çiftçi ve tüketici politikası ile sorunların üstesinden gelinmemesi için hiçbir sebep yoktur. Üreten ülke olacağız, bu kaçınılmazdır. Değerli büyüklerim ve yol arkadaşlarım, konuşmamı uzatarak değerli vaktinizi almak istemiyorum. Ülkemizin birçok sorunundan sadece birine değinmiş oldum. Ülkemizin ekonomik sıkıntıları başta olmak üzere bulunduğu birçok zor koşulları atlatması için partimizin bir neferi olarak hizmet etmek bana gurur verecektir. Bu vesileyle kongremizi, partimize hayırlı uğurlu olması dileğiyle hepinize saygı ve sevgilerimi sunarım.
Sayın Başkanıma huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan, Sayın Divan. Ee, partimizin önderlerinden Sayın Mersin'in babası, çok sevdiğim abim Kiper Ulusoy amcam. Çünkü gençliğimden bu yana kendini tanırım. Gençliğimizde biz kendisine burada Meydan Laos derdik. Bilgi hazinesi, bilgi kütüphanesi. Allah razı olsun, bugünlerde gösterdi. Biz de onun altında siyaset yapmaya çalışacağız inşallah. E, toplantımıza katıldığı için Sayın Genel İdare Kurulu üyemiz Sayın Kiper Ulusoy Bey, Genel İdare Kurulu üyemiz Sayın Ömer Karakeçeli Bey, Merkez Karar Kurulu üyemiz Sayın Canan Hanım, e, basınımızın güzide insanları, değerli partililer, misafirlerimiz, toplantımıza hoş geldiniz efendim. Saygılar sunarım. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve dokuzuncu Cumhurbaşkanımız Sayın Süleyman Demirel'i rahmetle anmak istiyorum bugün. Çünkü önümüzdeki gün ölüm yıl dönümü. Efendim şimdi şöyle e, şu izah etmek istiyorum. Toplumumuzda gençler çok önemli. Z kuşağı, Genel Başkanımız Gültekin Uysal Beyefendi'nin yakmış olduğu bir meşale var. Biz de inşallah Mersin'de olarak, Mersin'deki Demokrat Partili olarak bu meşalenin ucundan tutup bu meşaleyi sonuna kadar taşımak istiyoruz. Bizim amacımız burada yukarıdaki devlet büyüklerimize seslenerek bu Z kuşağındaki çocuklarımızın eğitimle olan aksaklıklarının giderilmesi. Şimdi şuna dikkat ediyorum. Her ailede mutlaka bir çocuk var. Çocuk yetiştiriyoruz. Eskiden böyle değildi. Benim çocukluğumda da böyle değildi. Şimdi bakıyorum ilkokul birden itibaren çocuklar ders alıyorlar. Dershanelere gidiyorlar. Sabahtan akşama kadar e, aynı yarı, bir yarışın içerisine sokuluyor. Çocuklar artık eskisi gibi gençliğini ve çocukluğunu yaşayamıyor. Benim arzum, benim dileğim liseye geldikleri zaman bu çocuklar üniversite sınavına giriyorlar. Fakat bakıyorsunuz ki hiçbir genç, hiçbir birey üniversite sınavında gençliğinde arzu ettiği hiçbir okula kazanamıyor. Ya da puan tutturamıyor. Bakıyor ki tutturduğu puanla da arzu etmediği bir bölüme gidiyor. Tutturanlar da zaten e, okulu bitirdikten sonra işsizler ordusuna katılmamak için bu sefer yurt dışlarına yöneliyor. Bu bizim ülkemizin milli bir kaybıdır, beyin göçüdür. Ben Milli Eğitim Bakanlığı'na seslenmek istiyorum. Lütfen bu çarpık eğitim düzenini düzeltelim. Ee, zaten bu konuda genel merkezimizin, genel başkanımızın ve ekibinin bir çalışması var. İnşallah ileriki günlerde böyle bir projede kısmet olursa halkımıza açıklayacaklarına eminim. Sözlerimi çok uzatmadan e, Toroslar İlçe Kongresi'nin Sayın Murat Kuraymak Başkanıma ve yöneticilerine hayırlı uğurlu olmasını diyorum. Allah razı olsun. Sağ olun.
Sevgili ağabeyim Mehmet Erdal Bey, kıymetli oğlu Sedat Bey'e huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hem yapmış olduğu konuşmalardan dolayı hem